Sadece çocuklar beni o yüzden beğenmiyor.
Mesela hayır diyorsun ya, o masadaki tabağa uzanmıyor kesinlikle.
Saçmalama. O çocuklar mal oldukları içindir.
Al hadi al, ne istiyorsun? Al.
Cansel olsa uzanır abi işte.
Al oradan. Al oradan.
Kızım ne istiyorsun?
Saçın bozulmuş, gel düzelt.
Ne istiyorsun kızım? Ne istiyorsun sen? Söyle bakayım bana, söyle. Söyle kızım. Ne istiyorsun söyle. Hadi böyle yap, böyle.
Neyse ben çıkayım da sen azıcık dinlen bari.
Kaşındı.
Olur.
Siyah ne istiyorsun sen?
Kararlıyım, bu sefer bitireceğim o korkusunu.
Ne istiyorsun kızım?
Tamam.
Ne istiyorsun kızım? Kızım ne istiyorsun? Ne istiyorsun sen kızım? Ne istiyorsun kızım? Ne istiyorsun?
Çikolata istiyor galiba.
Evet.
Oy prenses, prenses, prenses.
Her çaktırmadan verdi bir tane.
Bir daha iste bakayım Siyah.
İstedi hayvan şimdi yani.
Çok, çok istedi.
Siyah bir daha iste.
Oba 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 hadi oy benim oğlum.
Yiyor şu an. Kızım ne istiyorsun? Ne istiyorsun Siyah? Yiyemedi bak. Ne istiyorsun kızım?
Anneciğim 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 oba oba. Oy senin düdüğün başını seveyim ben. Ay.
Orun.